Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Tanah Lot plajındayız. Yani Tanah Lot Beach. Şu anda giriş yerindeyiz. Luhur Tanah Lot Beach.
Pura. Tapınak.
Yes. Şu anda
One, two.
Tanah Lot plajı hem tapınak olarak geçiyor ve dünyanın 7 tane tapınağından en güzellerinden bir tanesi ve bu tapınağı deniz tapınakları olarak geçiyor. Aşağı doğru iniyoruz şu anda. Şu anda Hindu.
Yes.
Hindular
After this prayer.
bir etkinlik yapıyorlar.
Yes.
Tam olarak anlayamadım ama doğru mu?
The before prayer, eat lunch together.
Yes. Lunch together. Okay. Şu anda tapınağın girişindeyiz.
Yeah.
Ve diğer tapınak girişi dediğimiz olay da
Bulldozer. We can see right on the beach, Dalga, big Dalga.
yes. Yes. Big Dalga. Bali çok güzel bir yer aslında. Yani herkesin gelip görebileceği, görmesini istediğim bir yer. Hem gelenekleriyle hem kültürüyle, her şeyle bambaşka bir yer. Şu anda deniz,
You see Dennis. Dennis. Uh-huh. Bu tapınak.
tapınak. Biraz sonra oraya da geçiş yapacağız büyük ihtimal.
You can see from here.
Yes.
Sometimes it's sunset.
Nereye girebiliyor?
Come in there. We can see sunset.
Yes. Sunset.
Yeah.
Dalgalar bugün bayağı bir şiddetli.
Uh-huh.
Normalde bu kadar olmaması gerekiyor burası da.
Yeah.
Havada güzel aslında da dalgalar çok sert.
Yeah.
Yoksa denize girilir bir tarafı var gibi gibi geliyor. Şu anda ibadet yapıyorlar Hindu.
This is after ibadat. Mm-hmm.
Bali'de sadece Hindu var.
Mm-hmm.
Belirli bir kısım Müslüman ama çoğunlukla Hindu, Hinduizm.
Mayoritas, evet. Yeah.
Tapınağın giriş yeri. İnsanlar akın akın Tanah Lot tapınağına geliyor. Yes. Şu anda bir etkinlik düzenleyecekler. İzleyelim.
Big tapınak again in there.
Big Tapınak yukarıda zaten. Küçük adası, yes. I know.
Ve genellikle burası turistlerin uğrak bölgesi.
There, me. Pause, pause.
Burası da farklı bir bakış açısından çok güzel gözüküyor.
Yeah.
Şu anda insanlar resim çekilmek için sıraya girmiş vaziyette.
Yes, because bigger Darga.
Yukarı tarafa çıkacağız şimdi.
Yes. Sunset terrace.
Yes.
It's really sunset.
Burası gün batımı, güneşin doğuşunun izlendiği güzel yerlerden bir tanesi.
Uh-huh.
Şimdi arkadaşlar burası da ufak tapınak olarak geçiyor, ada olarak geçiyor.
Uh-huh.
Aslında tapınağın gerçek yeri burası. Ve dünyanın 7 tane var böyle bu şekilde tapınak. Bir tanesi de burada.
Yeah.
Batu-batunya apaan sih?
If no, this is sometimes with just walking in there.
Yes. Walking. Ama su fazla olduğundan dolayı dalgalar bugün bayağı bir yüksek.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
High.
Yeah. Uh-huh.
Udah, batu besar tuh apaan?
My five.
Mm.
Yürüme yeri aslında burası. Bugün deniz bayağı bir deli hırçın. O yüzden dolayı fazla insan geçemiyor. Tapınakta insanlar var.
Yeah.
Ama şu anda geçişlerde problem var çünkü dalgalar çok yüksek.
Yeah. Baru Darga.
Normalde bu şekilde buradan geçiliyor.
And Gun Batama here.
Gün batımı da çok güzel.
Uh-huh.
Evet.
Come in there. Yes.
Oradan batıyor. İnsanlar buraya güneşin batışını izlemeye geliyorlar.
Uh-huh. True.
Gün batımı harika. Burası da tapınağın giriş yeri. Yol olarak gözüküyor.
Mm-hmm.
Şurası da diğer tapınak yeri.
Yes.
Şurada şu anda bir aktivite düzenlenecek.
Kiri. Uh-huh. Yes. In the Wartapanak again in the
Biraz sonra aktivite izleyeceğiz. Yes. Diğer taraf da var.
park.
Tabi buraya giriş ne kadardı my five?
Yirmi.
20 TL people, turist 60 TL.
Mm-hmm. Yes. Atmosphere. Yes.
Zaten şu anda Endonezya parasıyla Türk parasının birimi artık aynı.
<laughs>
Hatta Endonezya ekonomisi bizden şu anda üstte. Bizim 1 TL'miz bunların 80 kuruşu demeye getireceğim.
There.
Yani Endonezya'nın 80 kuruşu bizim 1 TL'miz.
Yes.
O yüzden dolayı biraz yani kafalar karışmasın.
Okay, the people don't after this ibadet to evet, evet.
Aşağı atlayacak.
Look at this in there.
Nerede?
Bu tapınak orta.
Evet.
Evet.
Evet, şu anda aktivite düzenleniyor. Bir kısım da burada bekliyor.
Evet.
Bir kısım da oradan aşağı iniyor.
Yes.
Burası bambaşka bir yer. Yani dünyanın her yeri güzel ama Bali bambaşka bir güzelliğe sahip. Tüm gezginlerin sırtında çantasıyla gezeceği bir sürü insan var.
Yeah.
Yani seyahat düzenlemesinde olsun. Buraya gelip görün diyorum. Deniziyle, insanlarıyla, yeşillikleriyle, balık ürünleriyle bambaşka. Ve balık ürünleri burada çok ucuz.
<laughs> Which is <laughs> Doğru.
Değil mi?
Yes.
Tabii balığını alacaksın, mangalını kendin yapacaksın. <laughs>
<laughs>
Değil mi?
Yes.
<coughs> Ya şimdi Endonezya'nın bin bir çeşit baharatı var.
Hmm.
Bazı insanların vücudu kaldırmıyor ama benim vücudum da kaldırmıyor. Ben o baharatlı yemekleri yiyemiyorum maalesef. O yüzden dolayı dedim mangalınızı da kendiniz yapın diye.
<laughs>
Çünkü seven var, sevmeyen var. Soslar değişik.
Different.
Different, evet. Ya damak tadı different.
Uh-huh. Look at this, so many tourists.
Şimdi sen ne düşünüyorsun My Five?
No, <laughs> I just feel very hot <laughs> weather.
Sen hadi. <laughs> Yes, biraz hava çok sıcak. Kaç derece acaba?
Uh-huh.
40 derece var mı?
No, Otus best, Otus alter.
Evet ama bayağı bir high. Ağan ne yapıyordu?
Okay.
Okey arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Ben buranın tadını çıkartmaya devam ediyorum.